Kardeşlerim, Allah'ın isim ve sıfatlarını tanımak insana yeni ufuklar açar. Mümin Rabbini tanıdıkça onu daha çok sever, ona daha çok yakın olmaya başlar. Allah'ın en önemli isim ve sıfatlarından biri de Şafi olması, şifa veren, hastalıkları gideren, bedendeki ve ruhtaki sıkıntılarımıza şifa veren Allah'tır. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın isim ve sıfatlarını bilmek mümine yeni ufuklar açar. Mümin Rabbini tanır, Rabbini tanıdıkça onu daha çok sever, Allah'a daha çok bağlanır, ahirete olan yolculuğunda daha güzel bir şekilde ilerler. Kardeşlerim, Allah'ın isim ve sıfatlarından ve bizim üzerimizde hissetmemiz gereken, ruhumuzda hissetmemiz gereken isim ve sıfatlarından biri de Eş-Şafi'dir. Şifa veren Allah'tır. Dertlere deva olan Allah'tır. Sadece bedendeki hastalıklara değil, ruhumuzdaki hastalıklara da şifa veren Allah Celle Celaluhu'dur. Bu da müminin sebeplere değil, asıl o sebepleri yaratan müsebbibe, yani Allah'a bağlı olmasını gerektiren nedenlerdendir. Kardeşlerim, Allah'ın bizlere vermiş olduğu en büyük nimetlerden biri şüphesiz ki afiyettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hep Allah'tan afiyet, sağlık istemiştir. Ancak Allah bazen sevdiği kullarını güzel mertebelere getirmek için de onlara hastalıklar verir. Hazreti Eyyub'a 18 yıl bir hastalık verdi. Hazreti Eyyub'un malı vardı, çocukları vardı, çevresi vardı. Bu 18 yıl boyunca hepsi bunları terk etti. Sadece eşi yanında kaldı. Eşi gidip hizmetçilik yapıp gelip eşine bakıyordu, kocasına bakıyordu, Hazreti Eyyub'e bakıyordu. Hazreti Eyyub artık dayanamayacak bir yere gelince dedi ki Rabbi inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Rabbim bana büyük sıkıntılar geldi. Sen en çok merhamet edensin. Bana şifa ver. Allah'tan şifa istedi. Ve Allah Celle Celaluhu Eyyub'a şifa verdi. Eşi, çocukları tekrar yanına geldiler. Değerli kardeşlerim, bizler elbette ki şifa yollarını arayacağız. Şifa yollarını şer'i olması, Allah'tan olması ve bunların helal yollar olması, sebepleri yerine getirdiğimizde bile yine şifa verenin Allah olduğunu, Allah Celle Celaluhu sebepler olmasa dahi şifa vereceğini bilmemiz gerekir. Ancak şunu da bilmemiz gerekir ki hasta olan bir kardeşimiz o hastalıkla büyük ecirlere nail olduğunu bilmemiz gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir kadın geliyor ve sara hastalığı geçilen, bayılıp düşen bir kadın. Ya Resulallah, dua et ki ben şifa bulayım. Allah Resulü dua edersem Allah sana şifa verir.
Ama istersen sabret, Allah sana cenneti verecek dedi. Kadın ben cenneti istiyorum dedi. Ancak ya Resulallah dua et ki ben bayıldığımda açılmayayım dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti ve ondan sonra bayıldığında asla açılmıyordu. Kardeşlerim, şifayı Rabbimizden isteyelim. Ancak hastalık olursa da sabredelim. Belki bunun bizim için daha hayırlı olduğunu bilelim. İkinci husus da değerli kardeşlerim, hastalık sadece ayaklarımızda, dizlerimizde, ellerimizde, bedenlerimizde olan hastalık değildir. Ruhlarımızdaki yorgunluğu, ruhlarımızdaki hastalığın şifasını da Allah'tan isteyelim. Ruhlarımızdaki şekaveti, ruhlarımızdaki o büyük sıkıntılıyı, dalgalanmayı, o psikolojik sorunları Kur'an'la çözelim, vahiy ile çözelim, Allah'a dua ederek çözelim. Rabbimizin Şafi ismi hürmetine Allah'tan şifa isteyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim, hastaların başına giderken şöyle dua ediyordu. Allahümme Rabben nas, ezhibil be's, ente veşfi, ente şafi, veşfi şifaen la yugadiruha sakamun. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım, sen şifa ver, şifa veren sensin, bu sıkıntıları gideren sensin, sen şafisin. İnanın kardeşlerim, Allah'ın Şafi ismi insanın ruhuna öyle güzel bir serinlik, öyle güzel bir tatlılık, öyle güzel bir güven veriyor ki Rabbim sen şafisin, Rabbim sen şifa ver, Rabbim sen sıkıntılarımızı gider diye Allah'a yalvaralım, Allah'a niyazda bulunalım. Bu isimle Rabbimize dua edelim ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere şifalar versin. Ancak şifanın şer'i yollarından biri de değerli kardeşlerim sadaka vermektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davu merdakum bis sadaka, hastalarınızı sadakayla şifa arayın. Bazen sadaka verdiğinde Rabbim bu sadakamla şu hastama şifa ver ya da bana şifa ver diye Allah'a dua edelim. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Haseten üzerimizdeki bu vebayı, bu salgını kaldırsın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allah.